Duraklat'tan hepinize selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Siz yorumlara bazılarınız yazdı. Breaking Bad çekecek misiniz? Breaking Bad ne oldu? Breaking Bad'imiz vardı bizim, gidiyordu ne güzel, ne oldu dediniz. Ama benim sevgili ortaklarım ya Breaking Bad kimse izlemiyor ya falan deyip ilk önce şey yapıp sonra ya biz Breaking Bad çekiyorduk niye çekmiyoruz dediler. Ve benim yoluma geldiler arkadaşlar. Nasılsınız?
Hamdolsun. Öyle mi yapmıştık, ben hatırlamıyorum.
Tam olarak öyle oldu. Allah'tan seyircilerimiz var da sizi şikayet edebiliyorum.
Ama o şeydendir. Bana İzzet'e küsülmüştü uzun bir süre. Büyük ihtimal ondan sıkılıp hani bir Bana İzzet'e başlayalım diye yapmış olabilir.
Yok. Breaking Bad'i 200 kişi falan izliyordu.
Hı.
Ona uyuz olmuştum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ya Hı.
Sen buyur.
Ya efendim, biraz da neden Breaking Bad tekrar hatırladık biliyor musun? Yani şimdi üst üste geliyor. Yani diziler çektik. House of Dragon'lar, Rings of Power'lar izleniyor. Tamam mı? Bünye kalitesizlikten böyle kurudu. Karaciğerimiz yağlandı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dedik ki biz bir kaliteye tekrar dönelim. Bir arındıralım. Bünyeyi bir arındıralım istedik. O yüzden özümüze döndük. Breaking Bad'imize döndük. Vince Gilligan'a döndük.
Tam da Tunahan'ın Instagram'da dizi listesinde kalp malp yaptıktan sonrasında denk gelmesi de tesadüf değil.
O yüzden Instagram'da bir takip edelim. Hayrına sevabına değil kardeşim. Kaliteli hesap. Girin takip edin.
Hazır Instagram demişken Tuna'cığım. Arkadaşlar kanalımıza yeni geldiyseniz abone olun. Yorum yapın. Arkadaşlarınıza zorla izletin. Arkadaşların telefonlarını çaktırmadan alıp YouTube'a girip bizi takip ettirin. Şeyler yapabilirsiniz.
Ve de katılın. Katılı açtık.
Aa evet.
Arkadaşlar katılın açık olduğu ilk yayınımız mı bu bizim?
Doğru.
Doğru.
Olabilir mi?
Yani eğer
Doğru.
İlk kaydımız yani daha doğrusu.
ilk kaydımız evet.
Katıldan bize destek olabilirsiniz. Gerçekten bak CapCut Premium Pro, Premiere paralı falan bunlar hep
<chuckles> Yatırım yapıyoruz.
Aynen Ömer'in dükkanının kirası, Tuna'nın çocukların okul
aynen yatırım yapıyoruz. Bizim dükkanın
<chuckles> Aynen.
parası hepsi buradan katıldan.
hepsi buradan çıkacak.
Bize katılın azıcık.
Katılın.
Aynen.
<laughs> Evet o zaman artık bölüme diziye 3.
Evet.
Evet.
sezonumuza başlayabiliriz. Tuna'cığım sana bırakıyorum buradan sonrasını.
3. sezon bölüm 1. Ara vermenin güzel bir tarafı da oluyor o anlamda, biliyor musun? Hani böyle tekrar geliyorsun birden böyle hani 10 kere izlesen de yine bazı bilgiler kafandan silinmiş. Halbuki çok güzel ayrıntılar. Her izlediğimde şaşırıyorum mesela ama tekrar unutuyorum bir öteki izleyişimde.
Ama çok zaten Gilligan'ın tarzı biraz daha detaycı ya. Bir de şey detaycı, hani böyle çok girift bir düzen olmak zorunda değil hani detaylı olması.
Evet. Hmm.
Yani mesela bir hırsızlık şeyindeki detay değil yani. Çok sıradan bir şey ama işte adamın öfkeyle
Evet.
Evet.
tavana attığı pizzayı falan bile bir yerden bağlıyor bir şeylere.
Hmm.
O minvalde bir detay tarzı var. O yüzden onların da hepsi haliyle akılda kalmıyor.
Evet.
Dediğin gibi ama mesela geçen sezonu çekerken kaptırıp birkaç şey daha ilerlemiştik ama bölüm. Mesela ben bu bölümleri tekrar izlerken hakikaten bu biraz da bizim hafızayla da alakalı herhalde ya.
Hı hı.
İyice artık keskinliği kaybettik galiba.
Yok yok ya o kadar. <chuckles>
<laughs> O da olabilir.
Yok ya o kadar değil bence.
Ben şuna bağlıyorum onu. Bence Tek seferde izledik ya, bilmiyorum hafta hafta izlediniz mi siz Breaking Bad'i? Ben 4. sezondan itibaren hafta hafta izledim. Yani 4. sezonun 8. bölümünden itibaren oraya yetiştim yani. O zamana kadar böyle ilk izlediğimde binge watch ne diyorlarsa o oldu. O belki o detay orada kaçtı. Ama ben mesela Breaking Bad'i bu 3. kez baştan izleyişim. Yine unutmuşum. Mesela bir detay var. O bölüme gelince göreceksiniz arkadaşlar, herhalde haftaya falan görürsünüz. Ben mesela inanamadım ya, ben bu detayı nasıl kaçırdım dedim yani.
Ya o bence bu tesadüf olamaz bu kadarı. Büyük ihtimal Vince Gilligan'ın hikaye anlatımındaki tarzından dolayı, yani o ayrıntıları bir şekilde hayatın rutinine çok sızdırıp işletip ve çok büyük olaylar da olduğu için aklında hep büyük olaylar kalıyor günün sonunda. O ayrıntılar ne kadar güzel de olsa yavaş yavaş o anlattığı rutin hayat aynı hayatın rutinin gibi siliniyor gibi bir durum oluyor yani aklında kalmıyor. Ama bu kadar tesadüf olamaz çünkü mesela her seferinde görüyorsun bazı şeyleri. Aa doğru lan bunlar vardı falan diyorsun. Şimdi seneye bir daha izlesek gene unuturuz yani. Neyse gelelim bölüm 1'e. Bu izlediğimizde en çok fark ettiğim, gözüme çarpan ve gözümü yakan diyeyim hatta. Meksika sarısının tonu beni bu sefer yedi abi.
Ya,
Merceklerim yandı bu sefer Meksika sarısının tonu.
ekrana böyle baharat fırlatmışlar gibi yani, o kadar.
Yok acı bildiğin şeye gitmiş. Filli boyadan sarı almış, <laughs> kamerayı boyamış gibi yani. Teknik o gibi. Çok acayip abi, tonu çok fazla.
Kamera çöl kumu geldiyse, silmediyse de eğer.
Evet.
Onu sonra Vince Gilligan da onu lan detaydır bu falan deyip devam ettirmiştir onu.
Aynen.
Kullanalım bunu falan diye. Abi bu bölümü tekrar çekeceğiz olmuyordur ya Breaking Bad'de.
Olmuyor.
Duraklat değil ki burası.
Bölümü değil de sahneyi bir daha çekiyorlardır yani. Bölüm çekmezler.
Yok ama işte orada ilk sahneyi mesela önce çölden başlıyorlar çekmeye diyelim, tamam mı? Sonraki bölümleri de o tozlu kamerayla çektiyse kalmıştır. Bu sezonda böyle olsun demiştir reis.
Hı.
Şeyh uçmaz mürit uçurur kabilinden biz ona bir hikmet basarız ya.
Bizon mu?
Tamam.
Aynen, biz onlardan hoşlandık.
Olay kime doğru gidiyor?
<laughs>
Abi bir kere bomba ikizlerle başlıyoruz. Meksika sarısı dedik boşuna.
Bomba ikizler.
Oğlum hardcore'muş ya. Ben bu kadar hardcore olduğunu unutuyorum her seferinde ikizler.
Ama çok güzel isim yani. Bomba ikizler.
<chuckles> Vince Gilligan o kadar iyi bir hikaye anlatıcısı ki özellikle ikizlerden biri var. Çok temiz yüzlü lan birisi. Öteki gene iyi de. Birisi aslında çok temiz yüzlü ama sana bir şekilde onu cani katil olarak anlatmayı beceriyor.
Abi zaten bir katilin
Ya bana temiz yüzlü gelmediler hiç.
Pardon.
katilsi çirkin olması lazımmış gibi bir şey var ama mesela abi Ted Bundy falan mesela bu konularda şeydir ya, meşhurdur yani.
Hacı böylesi biraz olması lazım bence. Ya o iş psikopat ama bunların hayatında sadece acımasızlık var yani. Hani herhangi bir şey yok.
Bebek yüzlü katil. Böyle bir tabir de vardır ya. El Nino.
Ya bunların ama yani manyaklığı işte bu direkt açılış sahnesinden hani anlıyorsun ki pagan yani, tamam mı? Hani şeyler o vahşi dönemki inançlarını bayağı bağlılar belli ki.
Evet.
Ve o Güney Amerika'daki pagan inançlarının hani ne kadar sert olduğunu tabii ben tarihi olarak bilmiyorum da hani filmlerde falan gördük, tabii o ne kadar doğrudur bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla Apokalipto'da falan da vardı ya.
Abi
O Apokalipto Güney Amerika değil miydi?
bunlar
Evet ama onlarınki buna dayanmıyordur.
kurşun tanrısına falan tapıyor olabilir bunlar.
Ölüm tanrısı gibi bir şey galiba ya.
Ya işte evet ya, o Meksikalıların öyle bir şey var işte, muhabbet var aynen.
Ölüme tapıyorlar gibi bir durum var. Evet.
Kendileri de sürünüyor bir yerden sonra falan, hani korkunç. Bir de abi yani şimdiden başlayalım övmeye. Yani ne kadar iyi değil mi lan yönetmenlik ya? Ya şu bölümün yönetmenliği o kadar da iyi değildi diyeceğiniz bölüm var mı mesela?
O zaten abi.
Ya tabii o bence yani yönetmenden çok, şimdi hakkını diyemeyeyim yönetmenden ama bence yönetmenden çok Vince Gilligan'ın işi bu. Yapımcı olarak.
Ama kadraj çok önemli oluyor ya. Breaking Bad'de de Better Call Saul'da da.
Hı.
Özellikle ustalık ama Better Call Saul'da onu söyleyeyim.
Tabii.
Yani yönetmenlik ustalığı orada. Burada biraz daha şey, daha çok hikaye gözünden.
Hı hı.
Hani dediğin gibi Vince Gilligan'ın gözü var.
Ben şu anlamda söyledim. Mesela açılış sahnesindeki o sahne hani Breaking Bad vari desem size öyle bir şey canlanır kafanızda. Better Call Saul'daki bir sahneyi yani bir anlatmak istesem yine o sahne gibi bir sahne canlanır. Yani adamların bir görsel dil oturmuş anlamında söylüyorum.
Evet.
Ve tabii yani yapımcı her zaman kontrol ediyor diziyi yani tabii ki.
Doğru.
Zaten dizinin olayı budur Amerika, yani en azından Amerika'da böyle. Yönetmen biraz yani işçi aslında. Ona usta daha doğrusu tarif ediyorsun, yapıyor falan. Ama ben burada kendi dillerini oluşturmaları da açılış sahnesinden ne kadar hoş yani. Böyle müzik tabii, müzik kullanımı. Mesela hiçbir müziği açıp da Breaking Bad'de o intro müziğinin uzun hali hariç açıp da telefonda dinleyen olduğunu zannetmiyorum mesela. House of Dragon'ın ben ikinci sezon müziklerini dinliyorum şu anda YouTube'dan açıp. Rings of Power'ı diziyi hiç beğenmedim ama müzikleri çok hoşuma gidiyor. İkinci sezonu da beğendim. Açıp dinliyorum. Ama bu öyle bir şey değil. Yani bunlar hep böyle bir mod müziği yani. Tamam, o sahnede böyle bir müzik lazım ve dizide her sahnede ben buna bayıldım.
Evet.
Abi bu kadar basit müzik yapıp nasıl bu kadar çok duygu verebilirsin yani?
Çünkü Vince abi de bence her şeyin tek bir amacı var. Bütün elementler, bütün unsurlar hikaye anlatımına hizmet etmek zorunda. Bunun sebebi o yani.
Bence de.
Bahsettiğin şeyin sebebi o. Müziği de tamamen hikaye için kullanıyor.
Hatta
Yönetmenliği de, kamerayı da, her şeyi de yani.
şöyle ekleyebiliriz abi, hani hikayeye hizmet etmeyi de geçtim. O dizinin diline de hizmet ediyor yani. İlla o ana hikayeye hizmet etmek zorunda değil ama sen dizide olan ana hikayenin dışında yan bir meselenin de işlenişi de mesela o ana hikayedeki gibi olayların ilerleyişi, hayat işte dedirten, beklenmedik olaylar işte başka şeylerde de olur ama hep aynı şekilde devam eder.
Tabii.
O yüzden izlediğin her şey her zaman hikayeye hizmet etmese bile o hikayenin dili açısından yine hikayeye hizmet etmiş oluyor tabii ki. O dilin oturması açısından ama yani bir insan ulan hani mesela biz bunu şey diyoruz ya günlük hayatta hani bir şey oluyor mesela bir diyalog geçiyor falan artık o mesela oturdu ulan gibi sahnesi gibi oldu bu muhabbeti.
Hmm.
Aynen öyle.
Hani burada da böyle hani bir olay televizyonda falan bir işte haber maber bir şey görüyorsun falan. Kafanda direkt şeydi ulan tam Breaking Bad gibi olay.
Evet, şimdi giriş sahnesindeki şeye odaklanmak istiyorum yani. Bir yeni girmiş, diziye yeni girmiş bir karakter nasıl tanıtılır dersidir bence bu giriş sahnesi. İkizleri tanıtacaksın abi. İkizleri direkt şey sahnesiyle de başlayabilirdin. O kamyonetteki sahneyle de. Çünkü ana hikayenin bir parçası geliyorlar. Şimdi peyderpey yükseltiyor adamları. Önce Şeyini anlatıyor. Bağlılıklarını bir tanıtıyor adamlar. İntikama ve ölüme olan net bağlılıkları. O da girişteki sürünme sahnesiyle vermiş onu, gitmiş. Sonra da fotoğraf bilmem ne. Direkt onunla anlıyoruz. Sonra gidiyor hedefe giderkenki kararlılıkları. Gidiyor bunlar Mercedes kıyafetlerini değiştiriyorlar. Milletin, adamların elbiselerini alıyorlar. Mercedes'te bırakıp gidiyorlar. Tamam mı? Hiç. Başka hiçbir şey önemli değil bunlar için. Hayatta tek önemli olan şey intikam ve ölüm. Başka hiçbir önemi yok. Ondan sonra görev için ne yapıyorlar? Sınırdan geçecekler. Bir kamyonete giriyorlar. Hata payları da yok. Hiç umurlarında değil başka insanlar. Onu da orada görüyoruz. Çok manyak bir sahne yani. <chuckles> Sırf tanıdı diye.
Ha.
Full gözleriyle anlaşmaları harika bir aralarındaki bağ durumu.
Tabii canım, o ikisi böyle telepatik bir şeyleri var gibi zaten.
Evet, aynen. Hatta yani çok nadir konuşmaları var bu 7 bölümde mesela. Çok nadir konuşmaları var.
Aynen. Aynen öyle.
Şaşırıyorsun. <chuckles> Ağızlarından ses çıkınca çok şaşırıyorsun.
Aynen. "A, niye söyledi?" falan gibi o.
Konuşunca da çok basit cümleler yani.
Tabii.
Tek tek seferde anlayacağın şeyler.
Abi bunlara şey demişler, "Ya hayır konuşun ya susun." Bunlar da susmuş.
Hayır, şöyle demiş olabilir yönetmen.
<chuckles> Sonuna kadar sus.
Ya hayır konuşmayın. Siz sadece susun. <laughs> Ben de bir şey katayım dedim.
Bir gün çok kapı açmışlar değil mi? O gün bunu
Ben de bir şey katayım dedim bir Ömer.
Bir tane attık işte, niye şey yapıyorsun şimdi?
Hayır, ben üstüne ekledim ya.
Rol çalmaya giriyor kardeşim bu. Bir taneyi at.
Hayır.
Sen de bir sonraki şakayı sen at.
Ama şöyle yani türettim ben.
Hemen üstüne.
Bana İsmail Türet derler.
Eyvallah.
<laughs> Neyse evet.
Şeymiş değil mi aslında gerçekte olan, sonradan Vince Gilligan işte geçmişi gösteriyormuş ve Hector'la olan bir sahneleri var ya. Aslında çok kafa açıyormuş çocuklar. Aşırı geyik, felsefik kafa açan tiplermiş de Hector bir gün bunları boğuyormuş suda. Ondan sonra bir daha konuşmamışlar gibi.
Bu amcası mıydı Hector bunların,
Sonra
Amca.
aynen.
Amca ha.
dedesi miydi? Emice o ne, emice bu ne falan diye darlamışlar bunu.
<laughs> Aynen.
Niye öyle, niye böyle? En son boğmuş bunları bu.
Tamam, aşağı yukarı öyle oluyor zaten o sahnede.
Aynen.
Oraya gelince konuşuruz.
Doğru.
Kabaca öyle, evet.
Evet abi, ikizler böyle sağlam.
Aklın yolu bir.
Sonra abim ne yapıyor? Siz unutmuşsunuzdur diyor. Bir de Walter White'ı anlatalım size diyor. Ne yapıyor? Walter White'a diyalogla anlatmaz Vince abim. Ne yapıyor? Havuz başında tutmuş. Kibrit sallarken gene <chuckles> havuzuna. Gidiyor bütün paraları koyup abi yakarken son andaki pişmanlık, hepsini havuza atmak falan. Ya harika sahneler. Ya Walter White'ın bu kaosunu anlatan mükemmel bir sahne.
Evet abi, kesinlikle.
Evet.
Ve sezon, yani bu sezon orta sezon olduğu için tabi baştan 5 sezon mu planladılar bilmiyorum da şey gibi geldi bana. Heisenberg'de Walter White artık böyle aynı güçte gibiler, tamam mı? İçeride savaşıyorlar. Önceden Walter White kısmı daha ağır basıyordu. Şimdi Heisenberg güç kazanmaya başladı gibi oldu.
Evet.
Mesela o yakan Walter White.
aslında. Çünkü ailesinin bu işi yani ailem için yaptım, ailem gitti lan diyor.
Evet.
Sonra para, ulan dur ben ömrümü bütün harcadım, hiç bok yapamadım.
Aynen.
Bu paralar hayır, bunlar benim bütün ömrüm boyunca çektiğim acılar yani.
Ama o da Walter bence.
İşte tamam yani Heisenberg tarafı ama nasıl Walter lan?
O da Walter.
Paracı mıydı Walter White?
Abi yine ya bu paralarla ne yapacak? Ailesi için ama yine işte paranın şeyi.
Yok, ailesi için değil bence orada. Emeklerimi yakıyorum
Yani
Tabii canım ya.
gibi bir durum var.
Heisenberg tarafı abi bak bu sezon ben çok şey diyordum ama sıkıcı ve geçiş sezonu diyordum ama çok pişman oldum bu dediğime bu 7 bölümü izleyince. Kesinlikle
karakter gelişimi için önemli işte ya bu sezon esas ya.
evet ve bence asıl Walter White çok gelişiyor.
Evet.
Yani değişiyor diyelim. Çünkü Walter
Evet.
Doğru.
White'ın gerçekten nasıl nefsinin böyle kölesi olduğunu yavaş yavaş görüyorsun. Çünkü o hani sonraki bölümlerde konuşacağız o laboratuvar sahnelerinde falan.
Yani bence kırılma sahnesi daha sonra bir yerde. Onu gelince söylerim ben.
İşte yani krizleri geliyor o anlamda söylüyorum.
Naçizane.
Yani Heisenberg tarafı böyle bir çıkıyor yani.
Hayır tamam ama bu abi Heisenberg dediğimiz şey daha vahşi yani. Çok pek insani tepkilerin şeyi değil yani. Hani orada öne çıkarttığı şeyleri daha farklı bence yani.
Ama işte burada
Burada yani bir adamın işte ben ailem için bunları yapıyordum ama ailemi kaybettim, o zaman bunları yakayım şeyine girip ondan sonra iyi de bunlar da ailem içindi en nihayetinde diye düşünüp durması aslında çok insani bir şey yani. Yani bu
Tamam o dediğini söylüyor ama içten içe aslında işte ailesi için yapmıyor. Tamamen kendisi için yapıyor.
Burada tabii aslında o Heisenberg'i dönüşümündeki önemli bir karakter sezonu demeniz çok doğru. Ve zaten bu sezonki boşanma yazma sebepleri de bence tamamen bu. Yani Walter'ı ailesinden koparmak ve diğer tarafa yönlendirmek için zaten.
Evet.
Dolayısıyla Skyler boşanıyor durumu var, evet. Bu bölümde Skyler boşanıyor. O hikaye orada bir sürüp devam ediyor. Elzem sahneler var. Onları izlemek zorundayız. Yani sıkıcı da değil yani. Hepsinin bir sebebi var. İzliyorsun. Bir sorun yok.
Ben bu göz mevzusunu yine anlamadım ya. Ne abi o göz?
Göz?
Böyle oyuncak göz sürekli görüyoruz ya.
İzliyorlar işte bunu. Kamera var içinde.
Hayır oğlum oyuncak havuza düşen oyuncağın gözü sürekli
Yok lan.
Ama ayının gözü değil mi?
bununla. Evet.
Ha.
Ayının gözü değil mi?
Evet.
Evet.
Onda kamera yok muydu?
Yok lan. Yok.
Hayır oğlum. <laughs> Uçaktan düştü lan o.
Yok.
Nereden biliyorsun?
Uçaktan düşen oyuncak o yani.
Ayı mı uçaktan düştü?
Evet. <chuckles> Ay uçaktan düştü.
Sen doğru dizi izledin değil mi?
Sen kaybet.
Ben ne diyorum?
Ta geçen sezon düştü çünkü.
Sen ne söylüyorsun?
<chuckles>
Kennedy. Kennedy suikastını getirecek olayı.
Şey muhabbeti gene Hank'le arada bir şey olayları bunda da oldu.
Eyvallah. Abi bir mana yüklemeye çalıştım da yemedi ayıya. Uçaktan düşmüş süsü verilmiş olabilir mi?
Ya o vardır.
Göz olayını ben anlamadım.
Yani o işlenebilir canım.
Hiç anlamadım yani. Sürekli göz bir yerlerden çıkıyor, gösteriyorlar. Önceki sezonda da sürekli gözümüze soktular gözü.
Aynen.
Çok göz önünde.
Gene Hank'le şey hani üstü kapalı şey muhabbetleri. Bunun içinde ne var falan diyor. İşte yarım milyon cash falan var diyor falan. Gene aynı hani böyle şey. Dürüstlükle Hank'i kandırıyor diyelim. Bu ara ara oluyor. Sezonda bir kere falan oluyor böyle bir sahne. Güzeldi. Şey çok güzel bir sahneydi ya. Walter'ın okul konuşması. Gene Walter'ın kendi iç hesaplaşmasını o kadar iyi anlatan bir sahne ki.
Oradaki vicdan rahatlatması, yani kendi kendine vicdanımı nasıl rahatlatıyorum replikleri.
Aynen.
Yani ben burada devleti suçluyorum. Yani kendimi orada kendimi demiyor da onun yerine devleti koyuyor sadece ve devlete yardırıyor. O anlamda bayağı güzel bir sahneydi. Ve çok
Zaten diyor
Bence dümdüz
garip.
60'lardaki sistemdi diyor.
bence
Bu diyor en kötü diyor 50 şeyinden biri bile değil diyor. Kazasından biri bile bir.
Aynen. Aynen.
Halbuki çok net biliyor yani bu işte kesinlikle onun etkisi var.
Tabii.
Ha belki o adam kızını kaybetmeseydi de bu kazayı yapardı. O başka. Ama ya mesela
Zannetmiyorum ya. Yok.
Yapmaz.
diyorum yani ama o zaman bu kesinlik kazanmış gibi oluyor bu olayla, anladın mı? Yani sen bu adam mesela bu adamın kızının ölümünde senin sebebin olsa biz kendimiz yani. Mesela direkt kendimizde şey buluruz. Ulan ben mahvettim adamı, o da kafa gitti der.
Hmm.
Demiyor mesela. Ve şunu yazmışım not olarak.
Ama diyor bence ya.
Ha, içinden kabul
Diyor aslında işte. Evet.
Yani şöyle
ediyor ama söyleyemiyor yani, işte onu diyorum.
Aynen. Aynen.
Abi orada da bir şey söylemesi için söz veriyorlar. Bence hani bir vicdan rahatlatma olarak da yapmıyor. Bir şeyler söylemesi lazım ve gittikçe artık şey olur ya hani ya bir açıklama yapayım derken iyice saçmalamaya başlarsın böyle.
Yo bence
Şey olur ya.
yok abi işte bence orada şeyi gösteriyor. Kendi içinde de o öyle kendini kandırıyor.
Aynen.
Ama içten içe biliyor tabii de o an bilmiyor.
Biliyor, biliyor.
O an bilmiyor yani. Ama o kadar ya hayır yani içten içe tabii
Biliyor lan. Biliyor, bilmiyor mu?
Aranızda karar verin.
bildiği anlar oluyor diyelim. Ama hani şimdi kendinle yaşayabilmen için onu unutturuyorsun ya kendine. Onun da yöntemi bu. Hani şimdi
Ha biliyor dedim ben, yok adamın yaptığını biliyor ama o şeyde. O adamın yüzünden olduğunu biliyor.
ha tabii biliyor tabii.
Ha tamam.
Hayır kendini suçlamıyor.
O sahne sonra mıydı diye düşündüm de bir an.
Benim suçum manasında onu içten içe biliyor da o an bilmiyor diyelim.
Tamam eyvallah. Aynen.
Dolayısıyla kendiyle yaşayabilmesi için kendi kalmış ama herkesin önünde bu olunca hani işte ne kadar dandik bir bahane.
Bu
Herkes zaten awkward bir şekilde bakınca buna onu da gözümüze sokmuş oluyor hani.
Ve tam tersine Jesse de kendisiyle alakası olmayan şeylerin bile sorumluluğunu alıyor.
Aynen. İşte evet. Hmm,
Mesela şey ben kötüyüm diyor ya, bunu kabul etmek lazım. Ben kötü bir insan.
aynen öyle.
Halbuki Jesse de içten içe kötü biri olduğunu düşünmüyor ama vicdanı hiç rahat değil yaptıkları ve yaşadıklarında.
Hmm,
Özellikle Jane'i kaybetmek. Zaten fark ettiyseniz bu sezon en son izlediğimde de bunu fark etmediğimi fark etmiştim. Abi Aaron Paul'un oyunculuğu bile değişiyor. Yani daha durgun, daha böyle depresif mi diyelim ne diyeyim yani kafa böyle ilaçlı gibi duruyor işte yani.
tabii.
Ve kıyafetleri farklı.
Evet.
O eski salak kıyafetlerini asla giymiyor bir daha. Mesela yaşadığı olaylardan ders alan adam, yani en azından bu birkaç bölüm için diyelim. Ve almayan adamı böyle çok güzel kontrastını göstermişler bence ilk bölümde.
Aynen. Ve zaten şey de Jesse hep o ikilinin vicdanı gibi bir şey zaten. İkisinin o durumu şeyi çok gösteriyor zaten hani Walter'ın nasıl biri olduğunu, Jesse'nin nasıl biri olduğunu falan. İkisi de kötü olmasına rağmen Jesse kurtarılabilir durumda ama Walter aslında kurtarılamaz durumda olduğunu hissettiriyor şimdi ama onu sen sonradan finalle anlıyorsun aslında. Zaten Walter şimdi o finalle beraber biz bu gözle izleyince ha Walter zaten kurtarılamazmış abi. Walter zaten oraya gidecekmiş. Bu kadar bu yazılmış yani oraya gidecekmiş çok belli gibi bir hikayesi var.
Ha bak bunu ben de buna katılmıyorum. Ben de burada Yani Ömer diyor ya mesela, Ömer'in savunduğu şu.
Abi çok bir kere olayın sonundan yani anakronik bir yaklaşım bu.
Evet, bence de o öyle, bence de öyle.
Tamam öyle zaten.
Çünkü
Zaten öyle söyledim ki yani.
hayır, kurtarılamazmış diyorsun ya, kurtarılamaz değildi.
Sonunu bilerek izleyin.
Her bir seçimi kendi yaparak bu hale geliyor. Anladın mı?
Tamam işte Walter'ın seçimdeki karar verişlerini izlerken Walter bunları seçecekmiş zaten oluyorsun yani tekrar izleyince. Çünkü Walter'ın karakteri o yani. Artık o yolda Walter bu ölüm olayıyla, kanser olayıyla Walter gerçek karakterine dönmüş olma hikayesi gibi bir şey ya bu aslında.
Ne? Birkaç bölüm.
İşte bak burada işte tam olarak bu dediğin
Dolayısıyla
Ya işte abi bak o zaman bir dizinin adı Breaking Bad olmasaydı, Returning Bad olsaydı.
cümleye katılmıyorum. Aynen, ha bence de kesinlikle. Aynen, becoming bad ya da ne bileyim. Yani öyleydi.
oğlum gene Breaking Bad olmasına mani değil bu ya. Ben değerini okuma gibi bir şey bu
Hayır abi, sen diyorsun ki ama
Abi
yani.
hayır, senin içinde bir kötülük var.
hayır abi.
Bununla çıktı diyorsun. Ben diyorum ki, ben kendi fikrimi söyleyeyim. İçinde evet bu potansiyel hep vardı. Dizinin ilk sezonu bu.
Herkesin içinde bu potansiyel var zaten.
Ama yok, bununki çok büyük bir potansiyel belli ki. Bu ilk fırsatını bulduğu anda kötülüğe adım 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 kaymaya başladı.
Abi bak
Yani artık ben kötüyüm diye gitmiyor ki. Yani döndürülemez değil. Kaç tane dönebileceği yer varken dönmüyor.
Tamam bu
Bu sezon bile var mesela.
hepimizin karakteri ayrı okuması. Ben diyorum ki bu adamı o ölüm anında tekrar geçmişe döndürsek bu herif tekrar aynı seçimleri yapacak bence. Ya ben buna inanıyorum bu anlatılan sagadan.
Eyvallah. Aynen.
Bu benim inancım. Tabii ki siz
Tamam işte yani evet, tamam eyvallah.
ama zaten insan böyledir ya.
Bunu diyorum. Herkesin farklı görüşü olsun.
Ya her birimize mesela 20 yaşına dönme fırsatı verilse iddia olarak değiştireceğini iddia eder.
Aynen öyle. Bence çoğumuz değiştirir ya.
Ama değiştirebilir mi?
Ben de döneceğim. Yani aynı şeyleri yapacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Ben yeni...
Bir de bunu iki kere yapmış olmak istemezdim.
<chuckles> Bana da değiştirip yeni pişmanlıklar yaşarmışız gibi geliyor. Evet abi rehabilitasyonu söylemek istiyorum. Ya bu adamın bu gerçeğe dokunma olayı beni her zaman etkiliyor. Rehabilitasyon sahnesi sadece birinci bölümde var abi. Başka sahne yok, tamam mı Jesse'nin? Sırf orası için bir tane iyi oyuncu bulmuş anasını satayım. Ya bu kızını öldüren hoca nasıl bir adam ya?
<laughs> Bir daha göreceğiz sonra bir de.
Nasıl bir sahne? Ya hani bir kere daha var evet kısa. Ya nasıl bir sahne bu yani? Hani kısacık bir sahne için oradaki o duyguyu vermek için şey yaptığı için yazdığı diyalog ve oradaki oyunculuk çok bana inanılmaz geliyor. Her zaman bu özeni bu dizi yapan şey olduğunu düşünüyorum. Finalde de Skyler White'la Walter White gerçekleri net bir şekilde yüzleşiyorlar. Bölümümüz de öyle bitiyor.
Bir dakika lan.
Sonunda. Yani iki sezonun ıkındığı şey neyi?
Oğlum şeyi konuşmadın. Gustavo ile konuştukları yer. Diyor ya buna 3 milyon vereyim sana 3 ay. O da yok ben ailem için bilmem ne.
Ha evet.
Ama 3'ü duyunca kafa gidiyor.
O burada mıydı ya?
Ya ben öyle not almışım.
Yani olabilir.
Evet abi 3'ün biri işte.
Bir sonraki bölümde değil miydi ya?
Açıkçası ben
Tamam orada konuşalım bunu.
Ve şey diyor.
Bence asıl kritik şey orada.
de o
Hayır ama şöyle bir cümle kuruyor. O çok güzel. Param var ama ailem yok diyor. Mesela bu direkt final bölümünün şeyi yani. Düşünerek yapılmış mı bilmiyorum tabii de. Ama bu adamların kendi yaptığı işi çok takip ettikleri için yani final bölümünü zaten bu cümle üzerine, ya daha doğrusu dizi zaten bunun üzerine de.
zannetmiyorum düşünerek yapıyorum.
Bunda çok konuşacak bir şey yok.
Bence onların o evrene hakim olmasından dolayı olan tutarlılık o. Yani kafaları o kadar net ki finalde de hiç değişmemiş işte yani bir şekilde Oraya varmış diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Devam edelim.
Fring'le Walter White olayı şey olduğu için ara ara böyle birbirini ikna etme süreçleri girdiği için ondan da not almamış olabilirim. Çünkü ileride şey oluyor ama dediğin gibi çok o da güzel sahne.
Ring Walter White'a teklif verdi. 3 milyon 3 aylık bir iş.
Üçü duyunca ama Walter'ın kafa bir gidiyor yani, böyle bir dakika falan oluyor.
Bir insanın nefsini gıdıklar. <chuckles> Evet. Ailemi bir 3 ay sonra mı kazansam acaba?
<laughs>
<chuckles> Falan filan. Ama ya şey güzel, hani sonuçta 2 sezondur beklediğimiz o yüzleşme, ıkınma sonunda gerçekleşmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, Breaking Bad'in bu bölümünde konuştuk. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız ve bizi eğer takip etmiyorsanız takip ederseniz seviniriz. Breaking Bad'i eğer başarabilirsek sonuna kadar konuşacağız. O kadar. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar artık ne zaman izliyorsanız.